Hastaydın, yatmamışsın.
Daha iyiyim. Çok düşüncelisin, sağ ol.
O mesajda ne yazıyordu?
Önemli değil.
Söylemeyeceksin yani.
Hayır, söylemeyeceğim.
Peki.
Sen beni bir başıma niye bıraktın Ferhat?
Seni hiç bırakmadım.
Beni bir daha sakın bırakma.
Öyle olması gerekiyordu.
Öyle mi? Peki niye sonra tekrar peşimden geldin? Niye kurtardın beni? Niye ellerinle getirdin buraya tıktın yine? Ne istiyorsun benden? Sana dedim ki bir daha sevmediğim bir kadını öpme. Yapmayacaksın bir daha.
Kimmiş duygularını karıştıran şimdi daha net anlaşıldı mı savcım? Dediğiniz gibi. Hakkımı değil, görevimi yerine getirmek için gidiyorum. Bunu size söylemiştim. Onu tutuklayacağım demiştim ama beraat ettiğini düşündüğüm tek şeyden dolayı tutuklayacağım aklıma gelmezdi.
Dayı, bak inan böylesi daha iyi. Ferhat kısa bir süreliğine ayak altından çekilir. Ha bu süre kısa mı olur, uzun mu olur hakimin takdiri. Orada zaten sen girersin devreye. Biz bu sırada Aslı olayını tamamen hallederiz.
Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Hiç mi?
Bir şey mi düşünmem gerekiyor?
Acıyor mu yaran hala?
Sızlıyor.
İyileşiyor demek ki. Ferhat iyi misin?
Sıkıntı yok.
İyi.
Efendim kayınço.
Aç kapıyı aç.
Hayırdır kayınço?
Ferhat Aslan, seni Aslı Çınar Aslan'ı öldürmeye azmettirme suçundan tutukluyorum.
Anlamadım.
Abi? Ne oluyor?
Sen de benimle geliyorsun bacım.
Sana bir soru sordum. Ne oluyor diyorum, anlatacak mısın?
Ne olduğunu söyleyeyim Aslı. Ferhat Aslan'ı seni öldürmeye azmettirme suçundan tutukluyorum. Anlaşıldı mı?
Ne?